Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Libya'daki son durum temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce hepinize bir kez daha en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet değerli izleyiciler, Libya'da dün itibariyle ilan edilen ateşkes ve ardında ülke genelindeki operasyonların durdurulması kararı iki bin on birden beri Libya'nın içine düşmüş olduğu iç karışıklığın durdurulması adına ülkenin huzur, barış ve güvenli günlere kavuşması adına bir umut ışığı olmuştu. Değerli izleyiciler, bundan olacak ki Libya'da Hafter ve Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri arasında varılan bu ateşkes kararı sadece bölge ülkeleri nezdinde değil, dünya genelinde yankı bulmuş ve başta Birleşmiş Milletler, A B D ve Avrupa Birliği olmak üzere aralarında Almanya, İngiltere, Kanada, Rusya, Mısır, Katar ve Cezayir'in de olduğu birçok ülke tarafında memnuniyetle karşılanmıştı. Cuma günü Libya'da ilan edilen ateşkes ve operasyonların durdurulması kararı değerli izleyiciler, birçok ülke tarafından artık Libya'da huzurun ve istikrarın sağlanması adına önemli bir adım olarak değerlendirilmişti. Cuma günü taraflar arasında, yani Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Hafter cephesi arasında varılan ateşkes anlaşması sonrasında başkent Trablus merkezli Libya Devlet Yüksek Konseyi bazı açıklamalarda bulundu. Libya Devlet Yüksek Konseyi olası bir diyaloğun ancak ve ancak seçilmiş kurumlarla olabileceğini dile getirdi. Libya Devlet Yüksek Konseyi ayrıca isyanların sonlandırılmasını ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne kontrolünü tamamen genişletme imkanı verilmesi gerektiğini dile getirdi. Buna ek olarak Libya Devlet Yüksek Konseyi savaş suçlusu olarak nitelendirdiği Hafter ile hiçbir diyaloğun yapılmayacağını aktardı. Evet değerli izleyiciler, dün Libya'da ilan edilen ateşkes ve operasyonların durdurulması kararının ardından Libya Devlet Yüksek Konseyi'nden böyle bir açıklama gelmesi durumu biraz daha gerdi gibi. Evet değerli izleyiciler, dün barış ve diyaloğa dönük sarf edilen mesajların aksine Libya Devlet Yüksek Konseyi'nden bu açıklama gelirken Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti cephesinden bir diğer aykırı ses ise Libya Ordusu Sözcüsü Albay Muhammed Gununu'dan geldi. Değerli izleyiciler, Libya Ordu Sözcüsü Albay Gununu Cuma günü ilan edilen ateşkese şüpheyle yaklaştıklarını dile getirdi. Gununu buna ek olarak Libya ordusunun Hafter'e güvenemeyeceğini belirtti. Bununla da yetinmeyen Albay Gununu ülke çapındaki tüm şehirlerin kurtarılmasına dönük askeri operasyonlara devam edeceklerini kaydetti.
Albay Gununu ayrıca kendilerini meşru bir şekilde savunmak ve ülkedeki yasa dışı gruplara son vermek için operasyonlarını sürdüreceklerini dile getirdi. Evet değerli izleyiciler, başkent Trablus'ta Libya Devlet Yüksek Konseyi ve Libya Ordusu Sözcüsü Albay Muhammed Gununu'dan bu açıklama gelirken Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinden önemli ve beklenmedik bir hamle geldi. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı ve sayıları iki yüz ile üç yüz arasında değiştiği belirtilen askeri aracın değerli izleyiciler Zintan ve Mizda yönüne yöneldiği belirtiliyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti kontrolündeki Garyan'dan yola çıkan Ulusal Mutabakat Hükümeti askerlerini ilk etapta bu bölgede, yani Garyan'ın güneyinde bulunan El Asaba'ya geldikleri belirtiliyor. Değerli izleyiciler, bölgeden gelen haberlerde Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinin bu son hamleyle aralarında Zintan ve Rujba'nın da olduğu ve uzun süredir Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinin kuşatması altında olan bu bölgeyi ele geçirmeyi hedeflediği belirtiliyor. Değerli izleyiciler, Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleri Zintan bölgesine yönelik bu hamleyi yaparken bundan birkaç gün önce ise Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Serrac'ın Zintan Belediye Başkanı'nı kabul ettiğini ve Zintan Belediye Başkanı ile bir görüşme yaptığını da hatırlatalım. Evet değerli izleyiciler, dün ateşkesin ilan edildiği ve tüm askeri operasyonların durdurulduğu Libya'da bugün ise Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleri tarafından Zintan bölgesine yönelik böyle bir hamle geliyor. Değerli izleyiciler, Libya ile ilgili yaptığımız haberlerde özellikle bu noktayla ilgili, yani Ulusal Mutabakat Hükümeti kuşatmasında kalan bu bölgeyle ilgili sizlerden de çok sorular gelmiş ve bu noktanın ne olduğu hep sorulmuştu. Fakat sosyal medyada özellikle e, YouTube'da değerli izleyiciler, kim arkadaşlar ısrarla bu bölgenin tamamen artık Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolünde olduğunu ve bu bölgede Hafter'e ait herhangi bir bölgenin olmadığını dile getiriyorlardı. İşte bugün yaşanan bu son hamleyle özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinden bu Zintan'a yönelik yapılan bu son hamleyle burasının, yani aralarında Zintan ve Rujba'nın da olduğu bu bölgenin Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolünde olmadığı bir kez daha anlaşıldı. Evet değerli izleyiciler, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nden bugün özellikle Zintan bölgesine yönelik yapılan bu son hamleyle Libya'daki barış sürecinin, özellikle ateşkes sürecinin bir pamuk ipliğine bağlı olduğunu bir kez daha gösterdi. Dün ilan edilen ateşkes ve askeri operasyonların durdurulması süreci biraz zor işleyecek gibi görünüyor.
Evet değerli izleyiciler, Libya'daki bu gelişmelere ilişkin bugün de aktaracaklarımız bunlardan ibaretti derken, Libya'nın en kısa zamanda arzuladığı barış, huzur ve güven dolu günlerine kavuşması dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.